Bak büyük fındık. Bak.
Aferin, büyükler ne kadar güzel buluyorsun sen. Hadi bir kır bak. Oy aferin.
Sen nereden geldin buraya? Sen nereden geldin buraya?
Niye la hoş geldin demiyorsun bana?
Kim o?
He?
Kim o?
Hasan amca da o.
Hasan amca mı?
E niye hoş geldin demiyorsun bana? He?
Ay geldiğin için ben buraya geldim.
Daha
Sarı kafalı. He?
Sen arabayla mı geldin?
Yok. Uçarak geldim.
Uçarak mı geldin?
Ha böyle uçtum. Hop buraya düştüm.
Oo, buraya mı düştün?
Sen niye beni sevmedin? Sevmiyorsun şimdi.
Bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun oğlum? Canım sıkıldı bir şeye.
Baba ne aldın bize böyle?
Hiçbir şey almadım sana. Sen beni sevmedin, ben de sana hiçbir şey almadım.
Sev sev.
Almadım ki.
Seviyorum işte.
Öyle sevilir mi la? Nasıl seviyorsun?
İşte daha seviyorum işte.
Nasıl seviyorsun? Sen beni sevmiyorsun ki.
Seviyorum işte.
Seviyor mu Ayfer?
Seviyor.
Vallahi.
Hı hı. Seni sordu amcası.
Aha. Sordun mu beni?
Oturdum.
Ne sordun de bakayım bana. Ne? Onda bir şey yok. Ne sordun bana onu söyle. Şşt. Beni sev. Sen onu seviyorsun, beni değil. Beni seveceksin. Onu değil. Desene sen ne yapayım diye senin bir şeyin yenmez ha. Bir şey yok lan burada, şey var. Domates var, domates al bak domates ya. Bak.
Hmm.
Domates var bak.
Domates mi?
He. Yer misin domates?
İyiyim tabii ki de.
<laughs> Ama pişmesi lazım. Gel bir öpeyim daha. <laughs> Sen beni öp. Yalancı, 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 yalancı. <laughs> Babaanne nerede?
Babaannem, babaannem uyukluyor.
He. Onun burnu nerede burnu?
Şurada.
Ne burnuna ne diyorsun sen onun? Ne burunlu? He?
Burnundan gidiyorum ve babam öğretti.
Ne, ne diyor baban? Ne bağırıyorsun ona? Burnuna?
Yanında gözüne bakıyor.
Ee, babaanneye ne diyorsun? Bu, ne burunlu babaanne diyorsun?
Kukay.
Diye bakayım hepsini. Gugar?
Kuka babaanne.
Gugar burunlu babaanne.
En kuka buyurdu babaanne.
<laughs> Ey şekeri. Öyle babaanneye denir mi lan? He? O senin babaannen.
Babaannem mi?
He, sen, seni de şeyin gugar ha bu.
Ama sen ama ama şuradan bir şuraya geldim.
Gugar pipili, gugar pipili, pipili Yusuf Emre. Ha?
Şimdi bir top vardı.
Nerede? Top.
Şurada.
Top mu var?
Evet, karşıda bak.
Karşıda bak. Oo, kim aldı onu?
Bir de aldı mı?
He, ver bunu bana, bir yerine geçer. Gözüne geçer, ver.
Olmaz.
O, o ne bak Yusuf? Şu karşıda ne var bak uzun böyle. Ne o? Bak bak şurada bak. Bak şurada ne var bak. Şu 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 <laughs> yukarı bak şu şu. Şu direk var ya o ne? Bak bak şu. O ne? Ya oğlum şu direk direk. He?
Görüyorum direkt.
Ne o ama ne?
Direkt ama.
Ama ne direği o?
Bilmiyorum.
Yanıyor ya hani gece ne o?
Direkt diyorum direkt.
Bak bak şu bak şu beyaz bak.
Beyaz.
Bak aha bak şu şu direk bak. Şu caminin üstteki direk ne? Caminin üstünde ne o öyle? Be.
Di, direkt.
Minare değil mi? Ne o?
Aa, görüyorum neye?
Ee, orada neyi yanıyor ışığın?
Neye?
O ışık kimin ışığı?
Neyin ne yapayım?
He?
Neyin?